Evet, bugün bot bir sunucuya girince random <laughs> bir kanala mesaj atacak yani. Şu an tabi siz duymuyorsunuz. Telefondan kulaklık ile ben Ali ile konuşuyorum. Sessiz çekime birazdan yani bunun gibi şeyler yazabilir. Neyse. Şimdi <laughs> orayı göstermesek daha iyi olur. Bunu şöyle kopyalıyoruz. Sonra ben hemen uzak masa üstünden. Hadi iyi ki buraların sesi gitmiyor yani. Neyse. Hatta buradan açmayacağım. Şöyle açalım. Şimdi komut olarak açmayacağız. Hemen şuraya. Evet Ali, güzel komutmuş. Şimdi şunu yazıyoruz. Şurada mesaj var. Mesela şöyle yazalım. Sonra kaydet. Şurayı göstermeyeceğim. Evet, şimdi bir sunucuya davet edeceğiz. Güzel. Ne yazıyor Ali? Neyse, <laughs> ne yazdığını o da bilmiyor. Şimdi şöyle bir kulüp. Zaten orayı gösteriyorum yani. Tamam. Bunun neyi komik yani? Şöyle şuradan bot komut. O fotoğrafın yazısını okumadım ama kötü bir şey yoktur bence yani. Varsa da ne diyeyim? Hani buraları bence sen görmemeliydin, neyse. Videoyu istediğinde <laughs> burayı göreceksin de neyse, oradaki sunucularımı.
Bir bekle, Bluetooth'tan çıktı ses. Çok güzel. Duyuyor musun? Evet, gördüğünüz gibi bakın tek bir kanal var ve buraya hoş buldum diye yazı yazdı. Böyle güzel bir şey. Keşke yani video çekerken aranmasın. Yani böyle bir kod yazıyor. Ay. İstemiyorum, istemiyorum. Şimdi bu kodu nasıl mı alacaksınız? Bu kodu almanız için sadece sunucumuza geleceksiniz. Açıklamada Discord linkini bırakıyorum. Ondan sonra abone SS'e geliyorsunuz. Buraya hadi buraya yani fotoğrafı atıyorsunuz kanala abone olduğunuzu. Gözükecek tarihte saat. Telefondaysanız sadece saatte gözükse yeterlidir. Ondan sonra şöyle abone rolü geliyor mesela şuradaki gibi. Buralar geliyor. Ondan sonra aşağı iniyorsunuz. <laughs> Botu sunucuya girince random kanala mesaj atması kısmından kodu alıyorsunuz. Sonra burada bot.cs'te herhangi bir kanala direkt böyle herhangi bir kanala, evet herhangi bir kanala. Bot.cs'te herhangi bir kısma boşluk açacaksınız. Sonra böyle yapıştıracaksınız. Şurası mesaj kısmı olacak. Hadi ben de kafa bırakmadım. <laughs> Kafa kalmadı. Neyse. <laughs> Evet, video bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi senin son diyeceğin şey nedir sessiz çekimde? Artık de yani. Normal <laughs> normal bir şey de hadi. Ama yani sessiz çekime yazarak de. De hadi de. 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 Desene. Evet hadi. Güzel bir şey yazmayacakmış. Neyse nedense. Tamam yaz hadi yaz. Yaz. Yaz ama artık. Yaz yaz. Evet. Güzel bir şey yazdı sonunda. Abone olun. Şurada şurada videolar çıkar. Gidin oralara yani onları da izleyin. Hadi görüşmek üzere ve bye bye.